Adına yazdığım şiiri yakıp gidiyorum artık, haberin olsun. Verdiğin ne varsa sana bırakıp gidiyorum artık, haberin olsun. Söyledi gözlerin sonunda sözü. Gördüm ki kül olmuş sevdamın közü. Gölgemin gölgende kalmasın izi. Gidiyorum artık, haberin olsun. Geceyi beklerken bin bir kahırla, ne anlar yaşadık senle hatırla. Şimdi sitem dolu bir satırla gidiyorum artık, haberin olsun. Savruldu yıllarım, uçtu yelinde, çürüdü dallarım, battı selinde. Kalsa da ardımdan ahlar dilinde, gidiyorum artık, haberin olsun. Girdiğin günahta kırmadan seni, maziyi anarak yormadan seni, kanayan gönlüme sormadan seni, gidiyorum artık, haberin olsun.